Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Bugün sizlere karlı bir Bursa gününden Linea POV videosu çekiyorum arkadaşlar. Bugün Bursa'ya malum kar yağdı. Kar yağışı gelmiş bulunmakta arkadaşlar. Çok güzel bir görüntü var şuralardan da gördüğünüz üzere. Sol tarafta inşallah karlar gözüküyordur arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hem karlı bir Bursa gününden görüntüler almak istedim. Hem biraz sohbet edelim. Görüyorsunuz arabanın arkasındaki tavanındaki karları da görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar malum biliyorsunuz Elazığ'da gerçekleşen depremden dolayı vefat eden kişilere Allah'tan rahmet diliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz depremler çoğaldı. Manisa'da artçı depremler sürekli devam ediyor. Başka bir olaya geçtiğimiz zaman ise uçak kazası, havanın çok rüzgarlı olmasından dolayı kaza yaptı. Orada da vefat eden, canını kaybeden insanlara Allah'tan rahmet diliyorum arkadaşlar. Değinmek istedim. Bu konudan da bahsetmek istedim. Bu konuyla ilgili yorumlarımı sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Sol taraftan da bir Ranger geçiyor. Of, şöyle bir Ranger'ımız olur mu be? Şöyle bir Ranger'ımız olur mu be? Linea POV videosu. Size şöyle görüntüler alayım. Sohbete eşliğinde karlı güzel bir gün, Bursa gününde gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle isterseniz ben 4. viteste gidiyorum. Hem yakıt tüketimini de görmüş oldum. Anlık tüketim 4. viteste gidiyorum. 5.5 şu an. Ayağımın ucuyla basıyorum. Şimdi 5'e atacağım ama araba boğulacak arkadaşlar. Biraz daha hızlanıp atmam lazım. Şöyle atayım. Arkadaşlar Bursa'da da çok güzel kar yağdı bugün ya. Vallahi billahi. Aslında hani buralara bile kar yağması çok şaşırtıcı bir durum yani. Yağdı mı? Maşallah yağdı. Üstlerde falan yani bakın görüyordur şu an. Hem önüme bakayım. Yukarıları falan bayağı bir kar oldu arkadaşlar. Bayağı bir kar var yani. Şöyle gidelim 4.5. Şu an gaza dokunuyor. Böyle hafif hafif dokunuyorum böyle. Ama araba şu an boğuldu. Linea POV videosunu istiyorsunuz. Bakıyorum izlenmelerde hani 1000 1500 POV videoları izlenmiş. Görüyorsunuz karları. Bugün arkadaşlar Linea aksesuar videosu çektim. Yani modifiye böyle. Modifiye denilemez de şöyle ufak tefek plakalıkları değiştirdik. Plaka lambalarını değiştirmek istedim ama arıza lambası yaktı. Maalesef. Onları değiştireceğiz. Onların arıza lambası yakmayanından alacağım arkadaşlar. Şu anda arkamdan araba geliyor. Yani biz sakin gidiyoruz zaten. Yol verelim. Orta şeritten tıngır mıngır gidelim arkadaşlar. Tıngır mıngır. 2.8 şu an gaza hafif böyle ayağımın ucuyla basıyorum. Ucuyla. Dokunuyorum. Ya şöyle üçleri görmek beni çok mutlu ediyor arkadaşlar ya üçleri.
Türk bayrağımızı taktık arkadaşlar, görüyorsunuz. Dıştan da görüntü alırım ben sizlere inşallah. Çok güzel bir görüntü oldu. Kanalımıza daha güzel videolar gelecek. Daha güzel içerikler gelecek. İnşallah istediğiniz içerikleri yazmayı, yorumları unutmayın arkadaşlar. Pov videosu istiyorsanız, sohbet videosu istiyorsanız mutlaka yazmayı unutmayın. Siz talep edin ki biz, arz edin ki biz talep uygulayalım arkadaşlar. Arz talep ilişkisi bilirsiniz. Talep varsa arz olur, arz olursa talep olur. İkisi de birbirinin zıttı. Şu an tam böyle olmadı ama olsun. <laughs> Yani ikisi de birbiriyle uyumlu olduğu için. Arz talep ilişkisi çok önemli. Şöyle biz ne yapalım şimdi? Arkadaşlar biz soldan direkt sinyalimizi verelim. Biz direkt sola girelim. Soldan tekrar bizi dönmemiz lazım çünkü. İleriden dönelim arkadaşlar. Teşekkürler Passat. Şimdi bu yoldan arkadaşlar ileriden dönmemiz lazım. Ben bu yolu biliyorum çünkü. Çok başımıza geldi böyle şeyler. Arkadaşlar şuraya suyla sıkalım. Çamur oldu araba. Babam bunun sileceklerini değiştirmiş arkadaşlar. Ömür bitmişti zaten. Kaç yıllık silecek. Değiştirdi. Bak pısır pısır olmuş arkadaşlar. Pısır pısır. Arkadaşlar biz bu araca şimdi 2011'de sıfır aldık. Oradan beri biniyoruz. Yani bütün videolarda ben bunu size söyledim. Bununla ilgili uzun kullanım, yani 55.000 kilometrelik bir yorumlarımı katacağım. Bu arabanın fiyatı malum biliyorsunuz, piyasa çok çok kötü oldu piyasa. Piyasa abi çok kötü. Yani bu arabaların fiyatları 45 liraydı. 50 ile 55 liraya çıkmış arasında. 55 liraya bu arabalar çıkıyor arkadaşlar. Yani ben konuşmayayım. Piyasa konuşuyor zaten. Piyasa her şeyi biliyor. Yeşil ışık yanıyor arkadaşlar. Bak gaza basıyorum 12, 13, 14. Ama geçinemeyeceğiz çünkü arkadaşlar yağmurlu havada fren çok önemli. Fren mesafesi çok önemli. Ben mesela frene basıyorum ama bir girse, bir girse kaymaya bir başlasa duramaz. Yani ben sana söyleyeyim yani. Ben bunu hissedebiliyorum alttan. Görüyorsunuz arkadaşlar karları. Beni de görüyorsunuz. Şöyle size de güzel bir pov videosu çekeyim dedim GoPro'yla. İnşallah beni alıyordur. Daha kara dokunmak nasip olmadı arkadaşlar. Birazdan ben de inşallah dokunacağım. Hiç dokunmadım şu an. Uludağ'a gitmeyi düşünüyordum. Bakalım kısmet olur mu bilmiyorum. İnşallah da. Olursa da orada karda video çekmek isterim size Linea ile. Kara gitmek isterken, kar görmek isterken kar bize geldi. <laughs> Allah'a şükürler olsun. Aslında karın yağması çok güzel bir şey. Yani mikropların arınmasında, pisliklerin gitmesinde çok büyük bir faydası var. Allah'ımıza şükürler olsun yağdı. Işık bize yanacak mı? İnşallah yanar. Ya da büyük ihtimalle yandı arkadaşlar. Arkadaşlar telefonla falan çok uğraşmayalım. Uğraşacaksak da çok dikkatli olalım bence bu Araba kullanırken. Çünkü çok dikkatsizlik ortaya sunuyor arkadaşlar. Çok dikkatsizlik. Oradan U dönüşü olmadığı için biz direkt ileriden aradan döndük arkadaşlar. Bursa'yı bilen bilir. Burası Millet Mahallesi diye geçiyor sanırsam. Millet Mahallesi. Böyle üstü üst Millet Mahallesi. Sağımızda da Peugeot 301 var. Sarılanmamız yani. Arkadaşlar şimdi mesela bu arabanın biraz şeylerinden bahsetmek istiyorum bak. 3000 devire geldim. 22 ikinci vitese taktım. 3000 devirde kaç görüyor? Biraz ona bakalım. 40. 3'e taktım. 3000 devirde bunları göstermeye çalışıyorum sizlere arkadaşlar. Aralıkları. Şu an hafif gaza basıyorum. 3000 devire geldim. 65 civarları. 65 görüyor arkadaşlar. 4. vitese taktım. Siz de görüyorsunuzdur umarım şöyle. 4. vitese taktım. 90'la falan görecek büyük ihtimalle. 3000 devirde 90'ı gördü arkadaşlar. 90. 5. vitese taktım. Golf. Golf dikkat et. Ben geliyorum. 5. viteste arkadaşlar 120 görüyor bu. Tam 120. Tam 120. Bu sefer şimdi gaza basıyoruz. Arabada çok ısınmadı şu an. Sanırsam 50'lerde falan. 50-60'larda. Görüyorsunuz arkadaşlar. Linea ile pov videosu, sohbet videosu gelsin. Bursa'dayız. Böyle Botanik Park'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. %2400, 2500 civarlarında. Bak böyle 5. vitese 4-4,5 gidersiniz. Viraja böyle yüzle viraja giriyoruz şu an. Normal viraj ama girilir bu viraja. Arkadaşlar bugün cumartesi malum biliyorsunuz Bursa. İnsanlar gezmeye gidiyor, işlerini halletmeye gittiği için trafik bayağı bir kalabalık. Şu an ben Uludağ düşünemiyorum arkadaşlar. Uludağ o kadar kalabalıktır ki hani araba koyacak yer yok. O derece yani arabayı park edecek yer bulamazsınız arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Ben geçen pazar Uludağ'a gitmek istedim ailecek. Abi yani bak 10 kilometre gittik, dur kalk dur kalk dur kalk dur kalk 1 saat. Pazar günü. Geçen hafta pazar günü. Dedim böyle olmaz. Döndüm aşağı geldim. Ya abi arabaya yazık bir. Trafikte dur kalk yapıyorsun. 2, arabanın yakıtı 11-12 litreye gördü. Dur kalk yapa yapa. Birinci viteste gidiyorsunuz. Başka viteste gidemiyorsunuz ki. 1. 2 atmıyor. 2 atamıyor zaten. Şöyle biraz yavaşlayalım arkadaşlar. 4'e çakalım. 50 diyor. Ha, bu hızlara çok uymuyoruz ama olsun, uymaya çalışalım. Şöyle hafif gazı dokunalım arkadaşlar. Dağları görüyorsunuz. Bursa Yeni Adliye binası da burası. Bilen bilir, belki Bursa'da yaşayan bilir. Oo, Ege'nin karına bak ya. Baya baya kar var ya çatısında. Ege'de gidiyor. Ha. Arkadaşlar araba bağırıyor bu araba. Bu araba bağırıyor.
Bak bastığınız zaman bu araba çok hani çok çok büyük yakmıyor. 20 litrelere gelmiyor ama 15 litrelerde kalıyor. Çünkü gücü çok yok yani bu arabanın. Şöyle kar yerlerini de alayım arkadaşlar size. Şu an dışarıda çok soğuk. Gerçekten hem yağmur hem kar böyle arabanın durmasına engel. Yani bu hava gerçekten fren mesafesini arttırıyor abi. Yavaş gideceksin. Yavaş git abi. Ben size söyleyeyim. Yavaş gidin. Mesela şu şeyi dayıyı geçelim biz. Yavaş gidin. Yavaş gidin. Allah'ımıza binlerce şükürler. Allah kimseye kaza bela vermesin arkadaşlar. Bu da çok önemli bir şey. Linea POV videosu istediniz. Bunları çektim. Arkadaşlar karlara bakın ya. Çok güzel değil mi? Oh. Bayağı bir logar kapağından geçtik. Tak dedi, tak dedi. Burası yeni otokop arkadaşlar. Bursa'da yaşayanlar bilir. Yeni otokop. Otokop galericileri var burada. Eski otokop da bunun arkasında biraz daha ileride. Sakin sakin gidiyoruz. Bursalı ya konuşamadım. Karlı bir Bursa gününden Linea POV sürüş. Güzel başlık. Güzel başlık. 5.9 yakıyor. Şu an 4. vitesteyim. Şimdi mesela arkadaşlar 5'e taktım. Gaza bak dipledim şu an gazı. Gazı dipledim direkt artıyor bak dipledim. Ama yumuşak yumuşak basarsanız şöyle bir sağa geçelim yavaştan. Çünkü biz birazdan videoyu bitireceğiz. Daha farklı video çekeceğiz. 50 bin liraya Linea alınır mı videosu çekeceğiz inşallah. Sağa geçelim, döneceğiz. Buraya bizim arkadaşlar eskiden şu gördüğünüz binaların orası tamamen boştu. Arsa. Hayri Bey'in arsası derlerdi. Ama oralara bir evler yaptılar. Ya şu evlere bakar mısınız arkadaşlar ya? Çok güzel değil mi ya? Hani Bursa'da gelişiyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bursa kendini aşıyor yani. Ya tabii ki de bir İstanbul, bir Ankara, bir İzmir gibi olamaz ama çok göç alan bir il burası. Bilirsiniz zaten. Sanayisiyle ünlü bir şehir burası. Görüyorsunuz arkadaşlar. Linea POV videosundan da bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben geleceğim yere geldim. 3'te dönüyoruz buraya. Yani ben dedim şimdi debriyajı frene basmayayım diye 3'te dönüyoruz. Buraya da 3'te dönelim. <laughs> Zaten arabanın gücü yok ya arkadaşlar. Ondan dolayı böyle dönüyorsun mesela. Dönebiliyorsun yani. Dediğim gibi arkadaşlar Linea POV videosundan da bu kadar. Daha farklı videoların gelmesini istiyorsanız POV olur, Linea şunu yap, Linea bunu yap veya işte test videoları istiyorsanız mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Daha farklı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın inşallah.